Irkçılık, yani keşke ırkçılık diye bir şey olmasaydı ama ben Türkiye'ye gelmeden önce ailem bu konuyla ilgili bayağı endişeliydi. Tadam! Hello hello, merhaba amigos, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia. Aboneyseniz çok teşekkür ederim. Abone değilseniz lütfen hemen abone olursanız çok sevinirim. Çünkü zaten her hafta sizler için güzel bir videolar gelecek. Beni destekleyin, like atın, yorum yazın, paylaşın. Gerçekten desteğiniz benim için çok önemlidir. Neden Türkiye? Bu soruyla sürekli karşılaşıyorum. Tabii ki insanlar merak ediyor neden Türkiye'ye geldim. Ben liseyi bitirdikten sonra yurt dışında okumak istedim. Yani üniversite yurt dışında okumak benim hayalimdi. Türkiye'ye gelmemi şansım oldu ve çok mutlu oldum. Ama neden Türkiye? Neden başka bir ülkeye gitmedim? Açıkçası ben böyle yurt dışında okuma fırsatı ararken daha çok böyle bildiğim dilleri konuşan bir ülkeye gitmeyi tercih ediyordum. Ama olmadı. Türkiye'ye gelmemi nasip oldu. Yani kader diye bir şey var. Sanırım Türkiye'ye gelmek benim kaderimde yazılmıştı. Çünkü gerçekten um, Türkiye'ye geldim ve burada güzel insanlarla karşılaştım. Beni destekleyen, beni yardım eden insanlarla karşılaştım. Hep güzel insanlar vardı. O yüzden hem de güzel bir süreç geçirdim gerçekten Türkiye'de. Bir sürü şeyler öğrendim. Türkçeyi konuşmayı, Türk kültürü, yani bir sürü şeyler öğrendim. Çok güzel bir tecrübeydi benim için Türkiye'de yaşamak. O yüzden çok mutlu oldum. İyi ki Türkiye'ye geldim. Yani bana birisi sorarsa yine Türkiye'ye gitmek ister miydin ya da başka bir ülkeye ya da pişman mısın Türkiye'ye geldiğim için? Kesinlikle hayır. Başka bir ülkeye gitmek istemem ya da istemezdim. İyi ki Türkiye'ye geldim. Doğru bir ülkeye geldim ve ve Türkiye'ye geldiğim için dünyanın en şanslı insanlardan birisiyim. Mozambik'ten Türkiye'ye, yani farklı bir kıtaya taşındım ve tabii ki buraya geldiğimde bazı şeylere adapte olmam gerekiyor. Yani buradaki yaşam tarzına um, alışmam gerekiyordu. Bunlardan biraz sizinle paylaşmak istiyorum. Çok önce selamlaşma tarzınız biraz farklıdır. Mesela burada kadınlar böyle iki ya da üç öpüşme um, vererek selamlaşıyorlar. Ülkemde sadece iki kez ya da bir kez. Türkiye'de biraz kafam karıştı. Hani bilmiyordum acaba şimdi iki kez mi öpüşeceğiz, üç kez mi? Böyle komik bir durum ortaya çıkıyordu ilk zamanlarda. Hala da oluyor bazen. Ve mesela Türkiye'deki büyük insanları ellerinden öpüyoruz onları. Bir gün bir aileye ziyaretine gittim. Orada yaşlı bir teyze vardı. Herkes selam verdi.
Sıra yaşlı teyzeye gelince o bana elini uzattı. Ben elini aldım, böyle <laughs> kaldım böyle. Bilemedim yani ne yapmam gerektiğini. Oradaki alan insanlar dedi ki Nalia öpsene, öpsene. Yani biraz komik bir durum ortaya çıktı. Hep unutuyordum ilk başta hani ellerinden öpme ama zamanla tabii ki çözdüm. Şimdi sorun yok, hatta bunu sürekli yapıyorum. Hani ellerinden öpüyoruz, büyük, bizden büyük insanlara bu şekilde selam veriyorum. Alışmam gereken ikinci şey yemek kültürü. Daha önce bahsetmiştim diğer videolarımda. Türk yemek kültürü bizden farklıdır. Mesela burada yoğurt var sizde. Um, ayrıca çorba. Mesela burada çorba um, her gün hemen hemen herkes çorba içiyor Türkiye'de. Um, yemeklerden önce mutlaka böyle bir çorba içiyorsunuz. Ondan sonra ana yemeğe giriyorsunuz. Bizde mesela Mozambik'te daha çok um, çorba pek yaygın bir şey değil. Tabii ki çorba içiyoruz ama daha çok böyle hastalandığımızda ya da işte hafta sonları vakitimiz olursa eğer böyle bir çorba yapabiliriz. Ama hani böyle yemeğe başlangıç olarak çok kullanmıyoruz daha doğrusu. Ama Türkiye'de çeşitli çorbalar yani bitmez. Çorbalarınız çok çeşitli. Benim en sevdiğim çorbalardan bir tanesi tarhana çorbası ve mercimek çorbası. Domates çorbası da çok seviyorum. Ya bayılıyorum. Çay, çaydan bahsedeyim. Burada çay her zaman içiyorsunuz. Yani Türkiye belki dünyanın en çok çay tüketen ülkelerden bir tanesi. Ülkemde çay sadece kahvaltıda. Ayrıca bizim çay um, farklı da olabilir. Um, sade çayımız var Türkiye Türkiye'ninki gibi. Ayrıca böyle sütlü çay daha çok seviyoruz. Sütlü çay da tüketiyoruz. Türkiye'ye geldim. Gittim her yere çay ısmarlıyorlar. Yani saat fark etmiyor. Sabah, um, öğlen, akşam, hava sıcak mı soğuk mu sürekli çay. Hatta hava sıcak olurken çay içiyorsunuz ve diyorsunuz ki bunu hararet getiriyor. <laughs> Ya bunu alamak için benim için baya bir süreç aldı. Çünkü bizde mesela hava sıcak olunca biz soğuk şeyler içiyoruz. İlk geldiğim hafta yurttaki kızlar bana dışarıya davet ettiler. Hadi çıkalım Nalia. Tamam, çıktık, bir um, kafeye oturduk. Ben sandım ki burada bir şeyler yiyeceğiz. Yani böyle bir şeyler gelecek. Tamam. İlk önce çay geldi. Çay, tamam, çay içtik, çay içtik. Hani bu daha başlangıç diye düşündüm. Sohbet, muhabbet, bitmez muhabbetler burada. Sohbet ettik işte. Ondan sonra kalkalım dediler. Tabii ki hiçbir şey demedim. Biz sadece çay mı içmeye geldik? Yani ilk başta tam anlayamadım. Yani ne oldu? Yemek nerede? Neden hiçbir şey yemedik?
Ama Türkiye'de işte böyle bir kültürünüz var. Hani dışarı çıkıyorsunuz, oturuyorsunuz, çay, kahve içiyorsunuz. Bu zaten alışmam gereken üçüncü şeydi. Hani sosyalleşme tarzınız bizimkinden bir tık daha farklı. Siz sosyalleşmeye çok böyle değer veriyorsunuz diyebilirim. Biz de de değer veriyoruz da ama siz farklı bir şekilde. Mesela burada kahve kültürü ya da kafeye gitme kültürü çok yaygın Türkiye'de. Temizlik, yani Türkiye'de gerçekten evler çok temiz oluyor. Bizim ülkemizde de çok temiz ama burası aşırı derece temiz oluyor. Ya bu ev bu kadar temiz olur mu? Her yer parlıyor. Hani Türk kadınları bayağı temizliğe e, bağımlılığı var diyebilirim yani. Aşırı derece temizsiniz <laughs> gerçekten. Gittiğim her Türk evine ev çok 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 temiz. Sanki yerde de yatabilirim. Yani her yerde uzanabilirim. Çünkü gerçekten her yer çok temiz. Bunu benim dikkatimi çekti açıkçası. Ben de bunu alıştım artık. Ben de temiz, her zaman temizlik yapmaya çalışıyorum. Her yer temiz olsun diye. Irkçılık, yani keşke ırkçılık diye bir şey olmasaydı ama ben Türkiye'ye gelmeden önce ailem bu konuyla ilgili bayağı endişeliydi. Çünkü biliyorsunuz bazı ülkelerde hani bayağı yaygın ırkçılık siyahilere karşı yaşıyoruz, yani bu bir gerçek. Ama Türkiye'ye geldim, ben şahsı hani kendim adıma konuşacağım şimdi. Yani ben bu tarz şeylere hiç uğramadım. Hani ben kaç yıldır Türkiye'deyim, bölümü okudum, yeni mezun oldum ve asla hani bu tarz şeylere yaşamadım. Irkçılık bir davranış, kimse böyle bir şekilde davranmadı bana. Aksi takdirde hani hep sempatik bir şekilde davranıyorlar, hep gülümsüyorlar. İşte sokakta yürüyorum, hani ay bu kız ne kadar güzel, hadi çikolata kız, ay ne şirin bir kız. Hani Allah'tan böyle bir ülkeye geldim ki ben Türkçe biliyorum ya ama bazen Türkçe bildiğim kimse bilmiyor. Mesela otobüs durakta oturuyorum. Ay şuna bak, hadi bu kıza bakar mısın? Çok güzel. Saçları çok güzel. Ben duyuyorum bazen anlamıyormuş gibi yapıyorum. Çünkü hoşuma gidiyor bu tarz güzel şeyleri duymaktan. Ama gerçekten hani aileme de söylüyorum. Yani hiç merak etmeyin. Hatta sormazlar artık. Çünkü biliyorlar. Çoktan söyledim onlara. Türkiye'de hani bu tarz şeyleri yok yani. Ben yaşamadım ve bunun için çok mutluyum. Evet, videonun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like tıklayın, yorum yazın, paylaşın herkesle. Sizi seviyorum. Adios. <laughs>